Hacılar bezimiz Hacılar yöresine ait bir dokumadır. Şu an için coğrafi işaret çalışmaları devam ediyor. Aralık ayı sonu gibi coğrafi işaret çalışmaları tamamlanacak. Hacılar Belediye'mizle beraber bu projeyi ortak yürütüyoruz.
Sağ olsun tezgah alımında ve ip alımında bize destek veriyorlar ve projeyi de yakından takip ediyorlar. Hacılar bezimiz yöreye ait dediğim gibi bir dokuma. 1935 ila 1945 yıllar arası İkinci Dünya Savaşı yıllarında 2500 kadar tezgah veriliyor Hacılar bölgemize. İşte üretime teşvik etmek amacıyla. Burada daha çok erkeklerin dokuduğu bir dokuma şekli. Kadınlar daha çok halı ve kilim dokurken erkekler de bu bez ve kumaş dokuyorlar. Dokuma bu şekilde başlıyor. Hacılara ait bir stil, ona özgü bir dokuma şekli ortaya çıkıyor. Bunu ilk zamanlarda kadınlar dış giyim olarak, bu bürüngü dediğimiz şekilde, birazdan da resimlerini göreceksiniz zaten, çekim yapacaksınız. Dış giyim olarak kullanıyorlar. Bunun tek çizgi olan tril dediğimiz dokuma şekli var. Bunu da iç giyim olarak kullanıyorlar. Daha sonra tabii sanayileşme başladığı zaman, fabrikalar kurulduğu zaman bu dokuma zamanla unutuluyor ve artık günümüzde de kullanılmıyor. Ancak biz olgunlaşma enstitülerin misyonu gereği bu tür yöremize ait, ülkemize ait değerleri yeniden gün yüzüne çıkartıyoruz ve bu dokumayı burada gerçekleştiriyoruz. Ürettiğimiz bezleri giyim atölyemiz var. Giyim atölyemize gönderiyoruz. Bunu günümüzün modern şartlarında tekrar tasarım ve dizayn ediliyor. Bu tasarım neticesinde tekrar yeniden bunları ürüne dönüştürüyoruz ve sergiliyoruz. Dileyenlerin de tabii satışını yapıyoruz.
Bunlar unutulmaya yüz tuttuğu için biz de tekrardan hayata geçiriyoruz. Biz atölyemizde kumaş olarak üretiyoruz, giyim atölyemize veriyoruz. Onlar da modernize ederekten tekrardan hayata geçiriyorlar.